Programımızın bu bölümünde operatör doktor Murat Saylık bizimle birlikte olacak. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı kendisi. Bugün lazeri konuşacağız. Ben çok severim lazer konusunu. Ee, bizim ailemizin de doktoru olduğu için tabii Murat Hoca e, bir zaman sonra gerçekten de hani e, bütün aileyi yaptığını varsayarak diyoruz ki aa evet o da gitti, o da gitti, şöyle olacak, böyle olacak. Çok güzel kendi aramızda konuşuyoruz. Hocam nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben e, sizi çok görmeyi ve ağırlamayı istiyorum programda biliyorsunuz. Hoca e, yoğundu.
Sağ olun.
Yani biz buraya çok yakınız aslında. Fulya'dayız ikimiz de. Fulya'da çalışıyoruz ama çok zor oluyor tabii.
Evet.
Sizin için gerçekten çok yoğun çalışıyorsunuz. Şimdi lazerle ilgili konuşalım.
Teşekkür.
Lazer nasıl bir e, operasyon diyeceğim, aslında çok küçük bir operasyon bence ama sizden dinlemek istiyorum. <clears throat> Kimlere deva oluyor?
Tabii. Şimdi lazer göz bozukluğu olan, belli bir yaştan sonra, on sekizli yaşları geçtikten sonra göz numaraları durmuş ve gözlükten kurtulmak isteyen, gözü de uygunsa bir tedavi seçeneği hastalarımız için.
Hmm.
Çünkü özellikle bu pandemi döneminde maskeyle birlikte gözlük kullanımı çok zor oldu.
Ya evet.
İnsanlarda böyle bir buharlaşmalar oldu falan. Ve yani biz böyle olduğunu bilmiyorduk deyip hiç kontak lens kullanmayan, gözlükle barışık olan hastalardan bile bir talep gelmeye başladı. Bildiğiniz gibi miyop, hipermetrop, astigmat göz bozuklukları var. Bunlar içinde gözlüğe muhtaç olan, yani şöyle numarası birazcık bir, bir buçuğun üzerinde olan hastalarda gözlük takmak istemiyorsa bir lazer seçenek. Yıllar oldu, yirmi beş otuz yılı geçti. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan yılından beri bizim grupta yapılıyor.
Değil mi?
Bütün dünyada hemen hemen aynı yıllarda başladı. Ve dünyadaki en çok yapılan operasyonlardan biri. Yani sadece göz branşında değil, hmm. bütün branşları ele alsanız bile Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok yapılan operasyonlardan biri lazerle göz düzeltme operasyonudur.
Peki şimdi kaç numaraya kadar yapılıyor diye sorayım. Bir de biz hep miyopi biliriz, yani uzağa görememeyi biliriz. Ee, yakına da yapılıyor mu, sadece uzağa mı yapılıyor?
Evet.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi miyoplarda on dereceye kadar düzeltiliyor.
Hı hı.
Hipermetroplarda altı yedi dereceye, astigmatlarda da altı yedi dereceye kadar düzeltiliyor.
Aa, astigmat oluyor mu?
Ee, şimdi bir de bunların hep kombinasyonu vardır. Yani saf miyop pek az rastlanır. Aslında miyopla birlikte hep biraz astigmat oluyor hastalarda. Ee, hipermetrop, hipermetrop astigmat, bütün bu kombinasyonların hepsi birden e, düzeltiliyor dediğim numaraların içindeyse eğer.
Süper. Peki şimdi aslında ben astigmat bilmiyordum düzeltildiğini.
Evet, tabii.
Eskiden sanki düzeltilemiyor muydu hocam? Yeni mi başladı?
Ee, ilk önce miyoplarla başlandı.
Hı hı.
Sonra hipermetroplar belli bir dereceye kadar, dörtlere de, dereceye kadar. En son hipermetrop astigmatlar en zor gruptu. Şimdi hepsi düzeltiliyor. Astigmatın bir grubu vardır. Yani böyle E, hastalıkla giden e, en çok rastlanan keratokonus gibi bir hastalık vardır. Buradaki astigmatlara lazer yapılmaz çünkü kontraindikedir, yasaktır, göze daha çok zarar veririz. O tip astigmatlarda yapılmaz ama normal e, astigmat gözlükle düzeltilen e, bir herhangi bir korneal hastalığa e, neden olmamış astigmatlar düzeltiliyor.
Peki hocam şimdi e, öncelikle nasıl uygun olduğunu anlıyorsunuz. Hani tamam numaramız belki belli ama onun dışında başka tetkikler yapılıyor mu uygunluk için?
Evet. En önemlisi tabii operasyondan önceki testler çok önemli. Gözün, bu göz lazere uygun mu? Lazer yapılırsa zarar verir miyiz? Ee, öncelikle lazere uygun olması lazım. Onun için kapsamlı testler yapılıyor. Bunlar birkaç saat sürüyor. Ee, damlalı gözlük muayenesi yapılıyor. Tam numarayı tespit ettikten sonra e, öncesinde haritalar çekiliyor. Gözün e, kalınlık haritaları, düzensizlik haritaları, topografileri hepsini çektikten sonra üst üste koyuyoruz, bakıyoruz, hastayı muayene ediyoruz. Bunların içinde rutin bir göz muayenesi var. Tabii göz tansiyonundan gözün içindeki damarlara, sinirlere kadar hepsine baktıktan sonra hastamız lazere uygunsa e, lazere alıyoruz. E, ondan sonrası lazer kısmı kolay ama önceki değerlendirmeler e, ve numaranın tam doğru tespiti e, ve yöntemi seçme, e, hastalarla öncesinde konuşma, bunlar daha önemli. Lazer kısmı çok on on beş dakikalık bir e, süredir.
Doğru.
Orası basit.
Peki yaptık, uygunuz. Sonrasını anlatalım. Şimdi operasyon e, kaç saat sürüyor?
Evet.
E, zor mu? Acı ağrı hissediliyor mu?
Evet.
Aslında herhalde en çok sorulan bunlardır.
Evet, evet, çok sorulan sorulardan bir, bir, birkaçı bunlar.
Evet.
E, on beş dakika kadar e, sürüyor hastanın yatması, kalkması. E, bir göz bir göz yapılır. E, damlayla uyuşturuyoruz. E, ağrı, sızı hissetmiyor hastalar. E, bir, bir ışığı izlemelerini izliyoruz. O ışığı izliyorlar. E, müzik dinliyorlar, sohbet ediyoruz. E, lazerin kendisi daha da kısa. En fazla bir dakika sürüyor. Bazen on beş saniye sürüyor. E, ve e, aşağı yukarı girmesi çıkması on beş yirmi dakika sürüyor. Bir tane rahatlatıcı bir bazen hap veriyoruz hastalara.
Hı hı.
Çıktıktan sonra kontrolünü yapıyoruz. Koruyucu gözlüklerini takıp evlerine gönderiyoruz.
Tamam. Şimdi bir tane bir gözlük takılıyor.
Evet.
Bütün gece o kalıyor.
Evet.
Benim eşim yap, yapıldı. E, Murat Hoca'ya yaptırdı. Ben onun için e, refakatçi konumundan çok konuya hakimim.
Evet, evet, doğru.
<laughs> Şimdi bir tane gözlüğü takıyor. Bütün gece hiç açmıyor. Ve sonrasında sabah vallahi çok da erkendi. dokuz muydu sekiz miydi neydi?
Evet.
Gitti. Ben hani zannediyorum ki böyle daha uzun bir süreye daha evde otur. Bu arada benim dediğim beş sene öncesinden bahsediyorum üstelik.
Evet, doğru. Doğru.
Yani şimdi daha da belki şartlar değişti.
Doğru.
Abi baktım geldi. Çok rahat, hayat güzel. <laughs>
İlk birkaç saat yanıyor, batıyor, sulanıyor, bulanık görüyor. Herkes de oluyor normal. Sonra birkaç saat içinde hemen kesiliyor e, semptomlar. E, hasta bir rahatlıyor. Koruyucu gözlükle uyumasını istiyoruz. Ovuşturmasın. İşte o gün duş almasın, te, işte televizyona kitap okumasın, geceyi dinlenerek geçirsin diye bir hap da veriyoruz. Onlarla rahatlık uyuyorlar bütün gün. Ertesi gün göz yüzünü yıkamadan yine gözlükle gelsin istiyoruz. Bir minik muayene yapıyoruz. E, gözün durumu iyiyse yani yüzde doksan dokuz iyi oluyor. E, bazen flepte hafif böyle bir e, yıkamak, tekrar düzeltmek icap edebilir bir, bir, bir otuz saniyelik bir şey. Onun için çağırıyoruz zaten.
Anladım.
Öyle bir şey yoksa e, operasyonumuz başarıyla bitirmiş demektir. Ertesi gün e, hemen işine gücüne dönebilir, e, araba kullanabilir, e, banyo yapabilir. E, bazı kısıtlamalar var tabii, onları saymak gerekirse sauna, solaryum, havuz, deniz gibi şeyler bir üç hafta yok.
Ha, o tamam.
Hanımlarda makyaj yok. Üç hafta, başka da bir kısıtlamamız yok.
Aslında çok da hayatı zorlaştıracak.
Evet tabii ömür boyu hani gözlükten kurtulmanın getirdiği bir e, hayat kalitesi artışı için o kadar değer.
Doğru. Şimdi en çok şu soruluyordur herhalde, yine sıfırlanacak mı gözüm?
Evet.
E, bu neye göre belirleniyor sıfırlanıp sıfırlanmayacağı?
Tabii şimdi gözü sıfırlanmak üzere lazer cihazına bütün numarasını giriyoruz.
Tamam.
Yapıyoruz. Teorik olarak sıfırlanıyor.
Tamam.
Ee, yani sıfır demek gözlüksüz, bütün harfleri rahatlıkla yüzde yüz hepsini görüyorsa başarıya ulaşmış demektir. Yoksa sıfır yirmi beş astigmat, sıfır yirmi beş hipermet, miyop, yani çoğu çok iyi gören hastaya ben detaya girersem illaki bir şeyler çıkar. Önemli olan gözlük takmadan rahatlıkla en az sırayı hızlı ve güzel bir şekilde okuması. Bu cerrahi başarıdır. Burada miyoplarda böyle bir yüzde doksan beş doksan sekiz buna ulaşıyoruz.
Süper.
Yüzde bir ikiye ne oluyor? E, diyelim ki beş numaraysa beş numara kalmıyor. Yüzde bir ikisinde bir numara kalabilir. Yani yirmi kişide bir kişide veya otuz kişide bir kişide. O zaman da onu biz üzerinden belli bir süre geçtikten sonra minik bir rötuşla düzeltiyoruz. Rötuşla.
Süper. Peki şimdi hocam e, özellikle ilerleyen zamanlarda, şimdi ben mesela beş sene önce dedim eşim e, oldu. Hiç e, geri gelmedi numara. Ama ben tabii şimdi bu genel soruyu soracağım.
Evet.
Numara geri gelir mi?
Evet. Şimdi numara aslında geri gelmez.
Hı.
Fakat kornea bir yaşayan doku. Yani diyelim ki yirmi beş yaşında yapıldı. Numarası da beş diyelim. O beşi biz buharlaştırdık, uçurduk, lazerle gitti.
Hı hı.
Ama operasyon olmasaydı o beş eğer on sene sonra beş yetmiş beş altı olacaksa, öyle bir şey kazanıyorsa o zaman aradaki farkı alır tabii, sıfır yetmiş beş sıfır. Durmuşsa, artık bitmişse bir daha geri gelmez. Şöyle bir şey olabiliyor. Bazen hipermetroplarda düzelttikten sonra kırk kırk beşli yaşlara gelince yavaş yavaş göz kasları gevşiyor ve yakın problemi de ortaya çıkınca sanki benim numaralarım, hipermetroplarım geri geldi diyor diyebilir bazı hastalar. Öyle bir yanılsama içinde olabilirler.
Veya bazen de yüzde beş hastada falan yıllar sonra biraz yine geri gelebilir. O zaman göz uygunsa yine düzeltilir.
Ay yine yapılır. Çok güzel. Şimdi e, benim bir başka soracağım şey de aslında göz tembelliği.
Evet.
E, galiba çok insanda var. Çünkü ben bunu ne zaman bir konusu geçse bakıyorum ki çok fazla var.
Var. Çok.
Ya bilmiyorduk biz daha önce.
Yani evet, toplumda insanların bildiğinden çok fazla var.
Hı hı.
Çünkü normalde bakınca anlaşılmıyor tabii. Bir göz tam görünce diğer göz diyelim ki bir göz yüzde yüz görüyor, bir göz yüzde yirmi görüyor, otuz görüyor. Anlamaz, anlaşılmıyor yani.
Doğru, an anlamıyorum.
Hastalar da e, pek gözlük takmıyor. Bir iki göz arası çok numara farkı varsa normal toplumda anlaşılmıyor bu. E, küçükken işte çocukları e, altı yaşından sekiz yaşından önce bir kere bir göz muayenesine götürmek lazım. Önemli olan bir kere kaynağında böyle bir şey olmaması için e, gözlüğünü taktırmak lazım.
He, tamam.
Kapama tedavileri yapılması lazım. E, benim tabii branşım değil küçük çocuklar ama bunlar bir e, tavsiye niteliğinde söylüyoruz. Ama belli bir yaştan sonra eskiden tembelliğin hiçbir tedavisi yoktu.
Süper.
Yani küçüklerden kapama yapmazsan on on beş yaşından sonra artık yapacak bir şey yok derdik.
Değil mi? Yok.
Şimdi ise böyle sanal üç boyutlu gözlükler, sanal gerçeklik gözlükleri ile bir şeyler kırıyorlar, yapıyorlar, özel programlar var. E, onlarla birkaç sıra artıyor. Yani işte biraz daha iyi görüyorsa daha çok artıyor. Yani mesela yüzde yetmiş görüyorsa doksan yüz oluyor belki ama yüzde on yirmi görüyorsa yine o da bir iki sıra artıyor. Yani yüzde yirmi gören yüzde kırk görürse yüzde yüz artmış gibi oluyor.
Çok iyi. E, tabii tabii.
Eğer hasta o, o işlemden ve o cihazdan fayda görecekse onu tavsiye ediyoruz ve birkaç sıra artıyor hastanın görmesi. O da diğer göze yardımcı oluyor ve hayat kalitesi artıyor. Yani tembellikle çağdaş bir, bir takım savaşma yolları var artık. Onun gözlükleri var. Evde yapıyor kendi kendine. Uzaktan biz onu e, takip ediyoruz ve görmelerini birkaç sıra arttırıyoruz.
Peki şimdi biz yine lazere dönecek olursak hocam özellikle yaş sınırımız var mı lazerde ya da hani en çok on sekizde mi yapalım, bekleyelim yirmi beşte mi yapalım?
Evet.
Çünkü mesela benim çocukluğumdan beri ben hep miyoptum.
Evet.
Hani hiç de düzelmedi, düzelsin diye hala beklemekteyim. <laughs>
Gözün numarasının e, durması önemli olan e, ve bu e, belli bir yaştan sonra on sekizden önce yapmıyoruz zaten.
Hmm. Onu tahmin ettim.
on sekizden sonra damlalı gözlük muayeneleri ile yapmak lazım.
Hı hı.
Esas muayene öyledir. altışar aylık birkaç muayenede hep eşit çıkarsa o zaman lazer yapılır.
Hı hı.
Ama hasta yirmi üç yaşına da gelse, yirmi beş yaşına da gelse her seferinde artıyorsa, Bunlar bazı tip miyoplar vardır böyle hep artar bir hastalık tipi miyoplar. Onlarda da beklemek lazım. Gözün durması lazım. Yani birkaç gözlüğünün aynı olması lazım. Birkaç muayenede eşit çıkması lazım ki yapalım. Ama hasta geliyor işte otuzlu yaşlarında. Artık onu durmuş kabul ediyoruz tabii yani. Göz bebeğini büyütüp yapılıyor o zaman.
Süper. Peki hocam şimdi özellikle aslında izleyiciler şunu merak ediyorlar. Bu arada ilerleyen zamanlar için akıllı mercek ve katarak da konuşalım sizinle.
Evet.
Sizin diğer aslında konunuz.
Evet.
Ee, ben çok da fazla orada da başarılı olduğunuzu biliyorum zaten özellikle.
Sağ olun.
Ee, mesela şimdi lazer yapıldı. İleride kataraktla ilgili akıllı mercek takılır mı?
Tabii. Tabii. Şimdi yapılan e, bizim yıllar önce yaptığımız lazerler kataraktla e, gelmeye başladılar. E, belli bir yaş gruplarına geldiler.
Değil mi?
elli beş altmışlı yaşlarını geçen lazerli hastalarımız oldukça fazla. E, bunlarda da yakın problemleri başladı e, veya gerçek kataraklar başlayınca rahatlıkla yapılıyor. E, lazerin yapıldığı yerle kataraktın yapıldığı yer farklı. Lazer gözün kornea şeffaf tabakasına yapıyoruz. Katarakt ise gözün içindeki minik bir mercek var, lens var. E, o lekeleniyor, onu alıp yerine yenisini koyuyoruz. E, suni bir mercek. İkisi farklı, rahatlıkla olabiliyor.
Aa, süper. Demek ki ona da engel değil. Şimdi bir başka çok sorulan soru.
Değil.
Korku, korkuyoruz çünkü tabii göz operasyonlarından.
Evet.
Lazer herhangi bir risk teşkil eder mi? Biz ileride kör olur muyuz? Yani bu operasyon bu kadar riskli mi? Şimdi bunu özellikle soruyorum.
Tabii.
Çünkü sormadığım için kızacaklar ola, olabilir.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, ben aslında biliyorum cevabı ama olsun.
Tabii. Şimdi burada gözü kaybetme riski yok.
<laughs>
Kalıcı bir hasar yapma riski yok. Şu şekilde, yani tecrübeli bir hekim, iyi bir lazer cihazı, iyi tetkikler, e, hastayla devamlı ilgilenmek.
Tabii. Tabii.
Şimdi bunlar olmazsa olmaz. Ya bunlar bu şartları sağladığımızı farz ederek e, konuşuyoruz. Yoksa dünyada e, en çok yapılan operasyonlardan biri haline gelmezdi. Böyle bir e, gözü kaybetme riski olduğu zaman kimse gelmez zaten. Etrafında bir gör, birkaç kişiyi görse e, bıçak gibi kesilir, hasta falan gelmez. Bütün dünyada öyle olur. Dolayısıyla e, son derece e, sonuçları hastalar açısından çok yüz güldürücü ve hastaların çoğu memnun.
Yani şöyle söyleyeyim, benim çevremde herhalde şu ana kadar yaptırmayan kaç kişi var derseniz yaptıranlara nazaran daha az, evet, azlar yani yaptır, yaptırmayanlar.
Evet, evet, evet.
Onun için e, hepsi de tek e, tek kusurları çok iyi görmeleri.
Geç gelenler öyle oluyor. Evet, evet.
<laughs> Çok fazla iyi görüyor. Bütün kusurlarımızı görüyorlar.
Bazen bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. İşte, işte bizim takip ettiğimiz bazı hastalar otuz yedi otuz sekiz yaşında. Biz tabii hiç kimseye ol, lazer falan demeyiz. Asla. Geldi, gözlükse gözlük, lensle lens. Kendi isteğiyle isterse yapılır. O iş daha hayırlı olur. Ay biz niye bu kadar beklemişiz diyen çok hasta var.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. Gerçekten göz çok önemli. Her zaman söylüyorum zaten. Operatör Doktor Murat Saylık bizimle birlikteydi. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı lazeri konuştuk. Önümüzdeki günlerde inşallah tekrar bekliyoruz sizi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.